Geldiniz Sayın Başkanım. Okumak aydınlanmaktır sloganıyla çıktığımız yolda bugün Ovaemir Mahallesi'nde on dördüncü Kitap Kafe'yi açacağız. Öncelikle hepiniz açılış törenimize hoş geldiniz.
Efeler ilçemizde hizmetlerin başına gelen, benim için en önemlisi olan kitap kafelerin mahallemizden açılmasından dolayı çok mutluyuz. Selahattin Eyyubi'nin dediği gibi okumadan birbirimizi anlayamayız. Birbirimizi anlayabilmemiz için okumamız lazım. Gerçekten de okumak, çağdaş bir yaşamda yaşayabilmemiz için okumamız lazım. Çocuklarımıza, çevremize okumayı kesinlikle tavsiye etmemiz lazım.
Kafeyi gezerken çok heyecanlandım. Gençler adına çok heyecanlandım. İzmir'den konuk oldum sizlere. Ee, ama inanılmaz güzel işler yapılıyor Efeler'de. Bunu gördüm. Sadece kitap kafe açılışı değil, e, geldiğimden beri İzmirli olarak kıskandım burayı, inanın. Harika işler. Başkana da çok teşekkür ediyorum, Fatih Bey'e. Devamını diliyorum. Ee, burada Anlamsızlık Saati'nin yazarı olarak bulunuyorum ama bu kadar anlamlı işlerin yapıldığı yerde galiba e, gençler çok daha güzel günlere uyanacak. Ümidimiz onlar.
Bir sözümü daha yerine getirmenin onurunu, gururunu, mutluluğunu yaşıyorum. Ne söz verdiysem hepsini yerine getireceğim. Hiç endişe etmeyin. Buna hiç kimse engel olamayacak. Hiç kimse engel olamayacak. Hani birileri belirleyiciymiş gibi davranıyor ya. Hiç merak etmeyin. Onların dediği olmayacak. Kimin dediği olacak? Efeler halkının dediği olacak. Efeler halkının dediği olacak. Geç açtığımızı zannetmeyin burayı. on dördüncüsünü burada açıyoruz. Geç açtığımızı zannetmeyin. Sadece bina bulmakta zorlandığımız için o nedenle on dördüncüyü Ovaemir'de açtık. Dezavantajlı ailelerimizin olduğu bu mahallede çocuklarımızın da anayasal hakkı olan eşitliğe ihtiyaçları var. Onların da bir şansa ihtiyacı var. O şansı burada gerçekleştirmek istedik. Bu çocuklarımız geçen haftadan beri bir endişe yaşamışlar. Acaba açılmayacak mı diye. Öyle mi? Ama hayır. Sizin için her şeyi yapacağım. Ve ilk defa Efeler'de o online eğitim sistemini gerçekleştirirken Efeler Belediyesi'ne ait olan binada da okuma yerleri açmıştım size bilgisayarlarla birlikte. Bunu ikincisini gerçekleştiriyorum.
Bu Ovaemir'le Osman Yozgatlı'nın tam ortasında bir arsamız var. Onun altını kitap kafe yapacağız. Üstünü de hanım evi yapacağız. Temelini de iki ay içinde atacağız. İki ay içinde. Hiç endişe etmeyin. Bu kitap kafelerle çocuklarımızın bilgiyle buluşmalarını sağlıyor. Onların bilgili ve sağlıklı düşünen yurttaşlar olmasına katkı veriyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Bir, iki, üç, hadi hayırlı.
Efendim sağdayız. Buradayız efendim. Sayın Başkanım buradayız efendim.